Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber saç silmesi oynuyoruz. Ben oynamıştım ama çok geliştim. Adamın kafaya bak. Gel lan buraya. Kapışalım lan. <laughs> Arkadaşlar ben kafayı birazcık büyüttüm. Şimdi aynen. Petlerim de çok petler. Oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Benim haberim yok. Şuradan yeni. Ne demek? Ankara'da. Bak. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar 3 hafta önce bir video atmıştım. Onu önceden çekmiştim. Bakın kıyafetim de yeni. Artık kıyafet değiştirmeci oldu. Arkadaşlar o kadar hızlı şey yapıyorum ki <laughs> birinci adaya geldim. Arkadaşlar şimdi bizi göstermedin falan diye demeyin. Çünkü abone ol. Yeni adaya çıkabilir miyiz acaba? Çıkıyor şuraya. Yeah. Bana bak. Bana bana. Başka çıkar mı bunun acaba? Pet açıyoruz. Arkadaşlar. Bulanın. Uf, efsane, bir tane daha da açalım arkadaşlar. Süper çıktı. Abi adamın peti ne? Ana lan. Üf. Abi yıkıyor lan. Şey yapıyorlar ya. Bakalım ne çıkacak bu sefer. Tamam, bu kadar yeter. Yani abi <laughs> parta süpermiş. Arkadaşlar pro olduk. Lan kaç verecek? <gasps> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Vay canına. Abi ben bundan mükemmel kasarım. Abi. Arkadaşlar şu adaya geçmek için birazcık topluyorum da. Şu adaya gidelim. Arkadaşlar video kapanmadı değil mi? Efsane. Vay. Şimdi buraya.
Allah, yanlışlıkla zıpladım. Ay, niye zıpladım bey? Allah. Allah. Ah, ah, ah. İyi para. Arkadaşlar Allah. Ben direkt sele satayım. Ne uğraşıyorum ki ben? Yeni şampuanımızı alarak arkadaşlar. Yatağa gideceğim şimdi. Allah Allah Allah. Hop hop, biz daha buralara gelmedik. Biz daha buradan pro değil. Oha. Ay. Adamlara bak ne çıktı. Biz bunu alabiliyoruz. Abi biz bunu ne yapalım? Biz de bunu alabiliyoruz. Bize vay süper. Arkadaşlar. Süper bey. İyi. 2 dakikada doldular. Şu kapasite. Kapasite bölümünden kapasite yapak. Ha, paramız yok. Şuradan. Bir saniye rafat ve kek. Kimse param var abi. Bakalım. Ne demek? Abi çıldırttın mı sen? Onu nasıl alayım ben? Arkadaşlar iyi akşamlar. Ben onu alamam, dünyadaki hiç kimse alamam. Yandım abi. Bir de bir tane kadar şey yapacağım. Kasacağım arkadaşlar. Mecburuz. Abi bu oyunları çok fazla yapmayın. Halas. Arkadaşlar şey de çekeceğim Minecraft'ta. Minecraft Survivor. Arkadaşlar ben Minecraft'ta yeni bir şey açtım. Hesap. Onunla oynayacağım. Özür dilerim. Devam edeceğim ama sizin için bir şey daha. Lan. Hadi be. Arkadaşlar yeni taktik öğrendim. Golem bize saldırırken 2 tane 3 tane toprak koyun ve onu tahta kılıcınızla böyle dıt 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 vurun. Öyle şey ona o bize vuramıyor öyle. Lan kapısı doldu. Efsane para. Lan ses geliyor. Nereden lan? Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim.
Şöyle gidelim. Yine ortaya çıkmaya çalışacağım. Üf. Hadi yap. Hayır. Şöyle. Muhteşem. Ay şu adamlar atmasın. Hayır. At. Heh. Yeter yardım edin bana. Allah. Allah. Şunu şöyle. Git git git. Şöyle. Hayır. Ada. Ada gidiyor. Hayır satma. Devam et. Hayır. Arkadaşlar ben bakmayayım. 2 dakika olmuş. Arkadaşlar. Allah ben çok geriye düştüm. Ne haber lan? La bu benim karakterimi çalmış. İkizim bu. İkizim. İkizim baksana. <laughs> İkizim daha da tatlıymış benden. Baksana bana. Baksana. Roblox yazıyor burada da. Onda da Roblox yazıyor. Sen de mi Roblox oynuyorsun lan? Zaten Roblox'un içinde adam. Kapat. Ha, 2 saniyede doldurabiliyorum. Ay, şu anda muhteşem bir şey. Baksana. 2 saniyede dol. Dol. Dodo. Dur şimdi ben. Oo, çok para yapmam. Almış ya 2 dakikada yaparız. Şimdi alınca ooo. Çünkü arkadaş bir atlasak da. Birinci adaya geldi. Nasıl bulutlar geçti. Dünyaya.
Oh. Saçımı yıkamak için saçım çıkamıyor. Saçım o kadar. Allah arkadaşım. Arkadaşlar şöyle bir şey olsa ikinci kata gelir. Var ya şöyle bir adam var mı acaba? Abi sen ne yaptın abi? Abi bu deliymiş la. Abi sen deliymişsin abi. Abi sen çok özür dilerim. Yanlış kişiye dağıttın ama. Ben en pro kişiyim burada. İşte almayacağım arkadaşlar. Buna bakacağım. Biz bunu alabiliriz. Ne yapayım? Ne yapacağız? Adama baksana, adam buralarında. Kaç var Allah. Kafam çarptı kafam. Ya saçlarım beni korudu. Saçlarım beni korudu. Arkadaşlar şöyle bir şey aldım ben ama çok güzel. Ama yasak. <laughs> Çünkü karakter şeylerime bakın benim. Ya bu kadar değil mi? Arkadaşlar level atlama gelmiş. Bunlar böyle değildi. Level atlama gelmiş. Oha bu kaçırmış ne? Abi siz level atlamıyorsunuz tabi. Taktığınız şeyler level oluyor. Süper. Arkadaşlar ben yeni öğrendim bunu. Bu oyuna girmiyor 5 sene oldu bile. Arkadaşlar videoda yapmıyordum. Tatildeydim. Ders arasındaydım. İşte. Kaç yaşında olduğumu da biliyorsunuz. Herhalde 7 yaşındayız. Birinci sınıf yine video çekeriz. Allah bize bir video için bir like atmayı unutmayın. Sizin için videolar atıyoruz. Arkadaşlar bakın ben şimdiye baştan başlayacağım. Allah. Allah sizin belanızı versin. Beni kurdurumla burada. Allah. Edemedi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu elimdeki şampuanı görüyor musunuz? Bu şampuanı adamı 5 saniyede geçer. Böyle.
İşte bu. Şimdi arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Zile ve basmayı unutmayın. Ve çok like atın. Bunu istiyorum. 200 like atıyorsun lan. Bu videoyu izliyorsan bunu yap. Baksana şarkı bile var. Size bir şey yapabilirim. Bakın buradan yapıyorum. Lütfen yapmayı unutmayın. Benim için. Hadi yapın. Şu like. Böyle. Biliyorum bak bunları. Yaparsanız süper olur. Yaparsanız çok kötü olur. Şimdi videoyu bitiriyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.